Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, elime şöyle eski model bir e, cihaz geçti. E, bu cihazı söktük arkadaşlar. Sökme sebebimiz grafik ekran kartı soğuk lehime düşmüş. Ondan dolayı söktük. Yalnız e, bilgisayarı görüyorsunuz, bir devasal bir ekran kartı var. Burada U S B kartı vesaire, e, bu şekilde anakarta montajını yapmışlar. Şimdi bir de çok dikkatimi çeken bir şey daha var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar bilgisayarda o kadar çok vida var ki, şimdi vidaları dağınık koymamız sebebi e, yerlerini hatırlayabilmek için, işte şu nerenin, bu nerenin diye. Yani normal standart bir bilgisayar değil, yani onu söyleyeyim size. Bakın her yer vida dolu. E, bu ekran kartını, e, grafik ekran kartını ısıtacağız. Biz flex sürdük. Şimdi birazdan ısı uygulaması yapacağız. Ee, ondan sonra bir kere mahsus bu bilgisayara şans verdim. Eğer flex sürdük, e, belli bir derecede ısıtacağız. E, görüntü gelirse, e, yani ondan sonra toplayacağız. Ama görüntü gelmezse e, bu vidalar bizim çok işimize yarayacak. üç senelik e, vida stokunu yapmış olduk e, bu bilgisayar sayesinde. Bilgisayarımızın her şeysi çalışıyordu bize geldiğinde. Sadece ve sadece görüntü yok, ses vesaire her şey var. Açılış sesi, Windows'un sesi vesaire. Ee, çok hafif bir silik ekran vardı. İşte o, işte buradaki çipten yapıyor arkadaşlar. Bu çip e, bir şekilde soğuk lehime düşmüş. Biz de şimdi onu ısıtacağız. Hadi beraber ısıtalım. Ee, birazdan e, sürmüş olduğumuz flex'in e, fokur fokur kaynadığını göreceksiniz. Belli bir dereceye gelsin. Evet, şu anda su gibi üstünde e, yürüdüğünü ben görüyorum. Umarım kameraya da çıkıyordur. Arkadaşlar burada belli bir ısı uygulayacağız. Tabi bu el alışkanlığına göre, yani her, herkesin bir el alışkanlığı var. Ee, şimdi aslında olması gereken, yani gerçekte bu işin yapılması gereken, bu chipsetin buradan sökülüp e, lehim toplarının tekrar dizilip e, yapılması lazım. Ama böyle bir işlem e, maliyeti yüksek. Bakın görüyorsunuz köpürür köpür köpürdüyor yani e, su. Ya böyle bir işlem oldukça maliyetli bir işlem, e, uzun bir işlem, meşakkatli bir işlem. Şimdi böyle bir işlemi de böyle bir cihaza e, Değer mi bilmiyorum. Değil mi? Bence değmez. Şimdi bu bilgisayarımızın sahibi küçük bir kız çocuğu. Ee, Ersin abi, ben hep seni e, izliyorum. Ee, sen bir gün işte e, videonda demiştin işte böyle e, işte öğrencilerin, işte durumu iyi olmayan arkadaşların bilgisayarlarını ücretsiz yaparım demiştin. Ben de bu lafına güvenerek sana getirdim dedi bilgisayarı. Şimdi ben de tabii haliyle e, küçük kızımızı, kardeşimizi kıramadım. Hani bunu normalde parayla bile yapmam. Bu bilgisayarla e, parayla bile uğraşmam. E, inşallah e, bu bilgisayar çalışır. Yani yüzde doksan dokuz çalışacak. Çalıştığı zaman topladıktan sonra arkadaşlar, e, topladıktan sonra videonun e, devamını size izleteceğim. yüzde yüz çalışacak da yani ondan eminim. Ama e, yani görüyorsunuz arkadaşlar, artık e, bu bilgisayar yaklaşık yirmi senelik bir bilgisayar. E, hatta ve hatta ben bu bilgisayarı e, bu küçük kardeşimize verdikten sonra e, kendisine ayrıyetten e, bir de laptop e, hediye edeceğim. E, şöyle güzel bir laptop hediye edeceğim. İ serisi bir laptop hediye edeceğim. Çünkü bu küçük kardeşimiz e, gayet derslerinde başarılı, okulunu, öğretmenlerini seven, e, büyüklerine saygılı, küçüklerini koruyan mahallemizin e, yani e, sayılı çocuklarından bir tanesi. E, çok fazla böyle içli dışlı tabii aileyle değiliz ama e, ben çocuğu aynı zamanda bisiklet dükkanım var. E, oradan tanıyorum. E, birkaç sefer bisikletini yaptırmaya gelmişti. Oradan tanıyorum. Çok anam anam, çok cici bir kızımız. Arkadaşlar işte e, durum böyle. Şimdi bu kadar bu kadar ısı yeter. Allah bana yardım etsin. Ben e, şimdi <laughs> yani uzun zamandır bu bilgisayar neredeyse yaşça benden büyük. E, uzun zamandır böyle bir bilgisayar sökmemiştim. Böyle bir bilgisayar toplamamıştım. Yani şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Yani e, buradaki ses kartı böyle kocaman geliyor, buraya bağlanıyor falan. E, devasal bir e, anakarta sahip. E, aslında bunu hiç yapmadan da o e, laptopu kızımıza hediye edebilirdim ama bunun içerisinde e, abim dedi, bunun içerisinde bizim e, işte resimlerimiz vesaire falan var.
Babası da rahmetli olmuş bu kızımızın. Babasının resimleri falan varmış. E, o yüzden bu bilgisayar onun için çok önemli. E, aslında normalde e, ben bundan verileri kurtarırım ama e, görmüş olduğunuz gibi hard disk'i de I D hard disk, yani SATA hard disk değil. E, aslında bende bunu SATA'ya çevirecek e, bir parça vardı ama şu anda nerede olduğunu e, bilmiyorum. Çok uzun zamandır e, çok uzun zamandır arkadaşlar kullanmadığımız için e, o parçanın nerede olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bilseydim e, hemen buna takar. E, bizim şöyle bir e, dönüştürücü kablomuz var. Burayı burayı SATA'ya çevirir. Yani buradaki iğne gibi olan yeri SATA'ya çevirir. Sonrasında da bu kabloyla bilgisayara bağlar. İçerisindeki resimleri alabilirdik ama e, parçayı bulamadık. E, şimdi biz de ne yaptık? İşte kızımızın bilgisayarını e, bu şekilde tamir etmiş olduk. Şimdi bu biraz soğuyacak. İyice soğuduktan sonra bir temizlik yapılacak. E, bunu toplayacağız. E, yani bunu anlatırken üzülüyorum da bir yandan. Yani e, annesi babası olmayan e, çocuklara çok üzülüyorum. E, onlar onlara yani çevrenizde varsa sahip çıkın arkadaşlar. O çocukları e, yalnız bırakmayın. Hele hele hiç kötü davranmayın. Duyarlı olun. E, çünkü anne baba e, çok yani bir, bir insanın dünyadaki en büyük e, yani tahmin yani şey anlatamıyorum yani. Bir anne baba bir dünya bir insan için dünyadaki en değerli varlığı. Şimdi benim annem babam da olmadığı için e, biraz orada duygusallandım, böyle bir şey yaşadım. E, o yüzden yani hem eğitici hem biraz da üzücü bir video oldu bence. E, duyarlı arkadaşlarıma buradan sesleniyorum. Etrafınızdaki yetim öksüz çocuklara güzel davranın. Onların saçını okşayın. Onlara faydalı olmaya çalışın. Asla ve asla faydanız olmasa da zararınız olmasın diyorum. Ee, şimdi birazdan bilgisayarı toplayacağız. Bakalım içerisindeki rahmetli babasının resimlerine ulaşabilecek miyiz? Ama ben şurada şunu da söylemek istiyorum. Eğer ki bu bilgisayar çalışmaz ise ben bu e, parçayı e, bir şekilde bulacağım. Bulamazsam yenisini alacağım. Yani bunu SATA'ya çeviren yenisini alacağım ve e, bir şekilde kızımızın babasının resimlerine kavuşturacağım diyorum. E, Arkadaşlar inşallah tabii ki bilgisayarı çalıştıracağız. Ya bu bilgisayarın çalı-, e, hikayesi bu. İçerisinde kızımızın, babasının ve küçüklük resimleri, e, mutlu aile, e, fotoğrafları, videoları var. Zaten, e, kırk gigabayt bir, e, hard disk, çok da böyle yüksek bir hard disk değil. Çok fazla bir veri yok ama onun için dünyalar kadar değerli diyorum. Arkadaşlar, e, videoyu burada keselim. E, topladıktan sonra görüşmek üzere diyorum. Arkadaşlar, küçük kızımızın bilgisayarını maalesef yapamadım. Çok uğraştım. Grafik ekran kartı arızası gibi gözüküyordu. Arıza farklı yerlerden çıktı. Dolayısıyla, e, yani arıza farklı yerlerden çıkınca üzerindeki, e, bozulan parçaların, e, yani yirmi senelik bir cihaz. Elimde bir sürü anakartlar vardı. E, eski olanlar da vardı. Onların üzerine de baktım. Bulamadım. Bu işin piri olan arkadaşlarım var. E, anakartın resmini onlara attım. Acaba, e, yapabilirler mi diye. Çünkü, e, bu bilgisayarda, yani bu bilgisayar belki yirmi otuz lira etmez ama, e, kızımıza söz vermiştim. Kızımızın bilgisayarın hard diski iyi de hard disk. SATA hard disk olsaydı, e, bir şekilde onun içerisinde resmini kurtarırdık. Ben de şöyle bir şey düşündüm. Bu konuda çok üzüldüm. Ve şimdi bu hard diskin içerisinde arkadaşlar, e, kızımızın babasının hatıraları var. Bunun bir dönüştürücüsü var arkadaşlar. Yani bu I D hard disk'i şöyle. Bakın bu görüyorsun I D hard disk. SATA hard disk'imizde şöyle bir tane alayım. Bakın şimdi bazı insanlar biliyor benim ne demek istediğimi de bazıları bilmiyor. Bakın SATA bu. I D de bu. Bu çok eski bir, e, şey. Şimdi ben bunu SATA'ya çevireceğim. Ne pahasına olursa olsun. Ben de vardı çünkü çok iyi biliyorum. Bir şekilde artık haftalarca da olsa arayacağım, bulacağım depoda. Bunu SATA'ya çevireceğim. Yani bu hard disk'e çevireceğim. Ve bunu çok güzel bir cihazın içerisinde, e, formatlayacağım.
Resimleri çocuğun demesine göre C D dosyası varmış. Yani iki bölünmüş bilgisayar, öyle hatırlıyormuş. Şimdi bozulalı da zaten herhalde bir sekiz dokuz ay önce falan bozulmuş. Birkaç kişiye götürmüşler, ilgilenmemişler. Ee, bu hard disk'i arkadaşlar S A T A'ya çevirdikten sonra başka bir cihazda hayat buldurup ee, format atmadan önce içerisindeki bütün verileri kurtarıp buradan herkes, e, hepinizin huzurunda küçük kızımıza, evladımıza, yavrumuza söz veriyorum. Bir tane resmin dahi babanın silinmeyecek. Hepsini çıkartacağım. Hepsini günlerce de uğraşsam senin hatıralara kavuşturacağım yavrum. Hiç merak etme, hiç üzülme. Seni babanın hatıralarına kavuşturacağım. Bilgisayarda şu anda tek kurtarabildiğim bu, en önemli parça bu. Ee, ve babanın hatıralarını kurtardıktan sonra bunu güzel bir cihazda, e, kurup, dönüştürdükten sonra kurup tekrar babanla seni kavuşturacağım yavrum. Burada seksen dört milyon insanın önünde sana söz veriyorum. Hiç merak etme sen. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.